Biliyorsunuz arkadaşlar, yasayı geri çek kampanyası başlatıldı. 4 milyon canımız öldürülecek vesaire. Hatta böyle güzel videolar yapmışlar. Böyle gözlüklü, feminist gözlüklü bir kadın çıkıp da işte bir sebebinizi söyler misiniz? Bir tane sebep söyleyin ki 4 milyon, sokaktaki 4 milyon canımızın öldürülmesinin haklı bir sebebini söyleyin de insanlığınızdan şüphe etmeyelim falan. Çok büyük ihtimalle o kadın bu işten para kazanıyor ya da geri zekalı, ikisinden birisi. Ve ondan sonra da o videoyu yapan arkadaş sırayla öldürülen çocukları, parçalanan çocukların köpekler tarafından, 10 küsür tane köpek tarafından saldırıya uğrayan çocukların bir şeyini yapmış, editini yapmış arka arkaya, yani ona cevap olarak. Benim tanıdığım arkadaşlarımdan da çok fazla var. Şimdi neden peki böyle oluyor? Tabii ki bilinçsizlikten kaynaklanıyor arkadaşlar. Çünkü olay şu. Mesela benim tanıdığım arkadaşlarım neden böyle bir şey paylaşır? Sebebi çok fazla insan şunu düşünüyor. Sokaktaki köpekler harbiden de mesela o 4 milyon köpek mi? Yoksa daha mı fazla köpeğimiz var bilmiyorum. Ama harbiden sokaktaki köpekler teker teker toplanıp öldürülecek. Bu şekilde düşünüyor. Yasanın bu olduğunu sanıyorlar. Daha önce ne demiştik? Her şeyden önce önemlisi bilinç, bilinçlilik. Ancak bu sefer 10 sene önce olduğu gibi değil. Çünkü 10 sene önce barınaklara götürmek vardı. Köpeklerin sayısı az olduğu için. Köpekler çoğalıp insanlara saldırıp çocukları parçalamamışlardı. İnsanların ölümlerine sebep olmamışlardı. İnsanları öldürmemişlerdi. Bir de şöyle bir şey var. Kedileri zaten sürekli parçalıyorlar. Kedileri ve diğer hayvanları zaten sürekli parçalıyorlar. Bazen birbirlerini parçalıyorlar. Veyahut insanlara saldırıp insanları yaralıyorlar. Ama yaralananlar tabii ki haber bile olmuyor genelde. Eminim siz ya da bir tanıdığınız da köpek tarafından saldırıya uğramıştır. Eğer ki bu gerçek olsaydı, yani sokaktaki bütün köpekler toplatılıp öldürülecek. Bu gerçek olsaydı buna ben de karşı olurdum. Çünkü Migros'un beslediği köpeğin kimseye zararı yok. Taksi durağının beslediği köpeğin kimseye zararı yok. Bu şekilde kasıtlı olarak yalan söyleyerek bunu paylaştılar abi. Ve bizim insanımızın çoğu normie olduğu için, normie yani apolitik, yani bu işlere fazla kafa patlatmayan, sadece işte ana sayfaya bakıp ana sayfada gördüğünü paylaşan insanımız olduğu için bir sürü AI ile yapılmış, işte Jack Russell köpek koymuş, tamam mı? Jack Russell bilmeyen varsa Maske'deki Milo var ya. Maske filmindeki o adamın köpeği, Jim Carrey'nin köpeği. İşte Jack Russell köpek koymuş. Önüne de devlet, hükümet beni öldürmek istiyor. Canımıza kıymak istiyorlar. Golden Retriever koymuşlar. Golden Retriever fotoğrafı koymuşlar. Yani o kadar zengin bir ülkeyiz ki sokak köpeklerimiz Golden Retriever. Anladın mı? Önüne gene. Hükümet beni katletmek istiyor. Kusura bakmayın. Bilinçsizce bunları paylaştığınız için suçlu ben değilim. Belki bana kızacaksınız. Önemli değil. Diyorum ya. Boşu boşuna şimdi insanlar bana kızacak. Çünkü ben bunu söylesem ne olacak, söylemesem ne olacak? İçerik olsun diye konuşuyorum ben.
Yani yediğin linçe gerçekten değmiyor. Yediğin linçe gerçekten değmiyor. Ben içerik olsun diye konuşuyorum abi. Boş ver. İşin gerçeği peki ne? İşin gerçeği şu arkadaşlar. Kuduz tehlikesi taşıyan, hastalıklı, saldırgan ve sokaklarda sürü halinde dolaşan köpekler barınaklara alınacak. Bu barınaklarda köpeklerin uyutulup uyutulmayacağına belediyeler nezdinde oluşturulacak ve veteriner hekimlerden oluşan bir kurul karar verecek. Yani sokakta ellerde silahlarla köpekler vurulmayacak. Bu zaten biliniyordu. Bu zaten bilindiği için bunu böyle insanlar uyandıktan sonra bir dakika abi kural kanun böyleymiş dendikten sonra buna da şöyle bir eleştiri getirdi köpek tapar arkadaşlar. Ama bu çok ucu açık bir ifade. Ne demek yani kuduz tehlikesi taşıyan? Ne demek yani saldırgan? Belki bana göre bak ciddiyim. Bunlar çok ucu açık ifadeler. Evet, kurul mu bilecek arkadaşlar? Veterinerlerden oluşan kurul mu bilecek? Yoksa mama parası toplayan Mama Parası Derneği'ndeki feminist gözlüklü kadın mı bilecek? Hangisi daha iyi uzman? Tabii ki feminist gözlüklü mama parası toplayan kadın uzman. Bir arkadaş istatistik paylaşmış ama o ne kadar doğru ben bilmiyorum. 209 milyon TL para toplanmış. Sokaktaki can dostlarımız diye bir sene içinde. Bir sene içinde. Bu parayla o kadar çok barınak yapılırdı ki. Ama nedense bu barınaklar yapılmıyor. Ama ne yapılıyor peki? Villalar yapılıyor. Ne yapılıyor? Son model arabalar yapılıyor. Ne yapılıyor? Yatlar yapılıyor abi. Gözümüzün önünde olan bir olay. Adamlar saklamıyor bile ki. Adamlar kendi aldıkları yatları ya da işte villaları falan saklamıyor ki. Gizli değil yani. Ne bileyim, yakalanmamak için böyle eniştesinin üstüne yapmıyor adam. Karısının marısının üstüne yapmıyor yani. Adam Instagram'da fotoğraf çekip de paylaşıyor, hatta story atıyor. Çünkü kendisini takip eden insanların salaklığından o kadar emin. Kendi hayranlarının salaklığından o kadar emin. Saklama ihtiyacı bile duymuyor yani. 10 sene önce benzer bir şey yaptılar. Ama o zaman elleri daha güçlüydü. O zaman tepki veren insanlar bu kadar organize değildi. Bu kadar çok da değildi. Barınaklara götürülecek deniyordu. Öldürülme, uyutulma gibi bir şey yoktu. Kısırlaştırma vardı. Barınaklarda kalacaklardı. Bunlar bağıra çağıra bağıra çağıra katliam yasası, ölüm yasası, katliam yasası. Ben gene eleştirmiştim ve Ekşi'de linç etmişlerdi tabii ki. Mail bile attılar bana. YouTube yorumları zaten herkese açıktı o zamanlar. YouTube yorumlarında falan senin gibi birinin böyle faşist ve hayvan düşmanı olacağını düşünmezdim. Derhal takibi bırakıyorum dendi. Derhal takibi bırakıyorum. Bağıra çağıra bu yasayı geri çektirdiler. O zaman neydi? Barınaklarda. Çünkü ölüm yasası dedikleri şuydu. Barınaklarda durumları iyi değilmiş köpeklerin. Barınakların koşulları iyi değilmiş. Bilmem, sen o 209 milyonla belki iyileştirebilirdin. 209 milyonla belki iyileştirebilirdin. Bilemiyorum. Bilemiyorum. Ama tabii ki sokakta köpek olmadığı sürece mama parası da toplanamıyor. Biz insanlara söylüyoruz abi şunlara mama parası vermeyin diye. Ama kimse dinlemiyor ki. Emeklinin çok parası var, harcaması yok. Çok parası var. Bir yerlere harcamak istiyor. O da buraya harcıyor işte. Emekli maaşını tamamen basan var ya. Yemiyor, içmiyor. Minimum yiyor yani. Yemek bile yemiyor. Parayı tamamen buna basıyor. Kedi maması alanlar, bütün parası kedi maması alanlar daha iyi.
Onlar daha iyi. Daha az zarar veriyorlar. Kedileri en azından beslemiş oluyorlar. O zaman bu yasayı geri çektirdiler. Geri çektiler ve sonuç ortada abi. Bununla birlikte mesela sadece kanun bu değil. Köpekleri sonunda abi köpekleri sokağa bırakanlar çok ağır ceza verilecek bunlara. Çipli köpek, çipli evcil hayvan zorunluluğu getirilecek. Bunlar da gene ağır cezalar verilecek. Aşılı vesaireli olması gerekecek hayvanların. Bunlar önemli şeyler. Çünkü aslında en büyük sorunlarımızdan bir tanesi bu. Sokağa bırakılan hayvan sorunu. Çünkü sokağa bırakılan hayvanlar bu kadar olmasa köpekler kendi başlarına bu kadar çoğalamaz. Şey sorunu da ayrı tabii de. Bizim oradaki arazideki köpekleri de besleyenler. Bizim oradaki arazideki köpekleri de besliyorlar. Şimdi 6-7 tane yeni bebek köpek. Yavru köpek orada geziyor. Fotoğraf videosunu çekmiştim, demiştim ki Fonşin buraya gelmez mi acaba? Fonşin buraya gelmez mi acaba? Onu paylaşırım.
Uykusu gelmiş can dostlarımız. Şimdi
Ne kadar köpek bak. Ne kadar çok köpek.
Fonşin arkadaşlarımızı
Buradan geçin.
bu araziye davet ediyoruz. Lütfen buradan geçsinler. Evet, uykusu gelmiş can dostlarımız.
Lütfen bu...
Lütfen buradan, bu araziden geçsinler. Bu saatte bu araziden geçsinler.
Şimdi o dernekteki arkadaşlar, ölüm yasası bilmem ne diye video çeken, sikim sokum konuşan arkadaşlar, lütfen şu arazilerden bir geçer misiniz? Aynen bizim geçtiğimiz o saatte o araziden bir can dostlarımızın yanından bir geçer misiniz? Hani köpeklere sarılarak fotoğraf çektiriyorsunuz ya. Ama nedense hepsi cins köpek. Ulan sokakta uysal sokak köpeği bulamadınız mı? Bizim burada bile var kaç tane. Migros'un beslediği köpek var. Taksicinin beslediği köpek var. Gerçi taksicinin beslediği köpek havlıyor. Migros'un beslediği köpek. Mesela onun yanına gidip de şöyle patisine pis mi geliyor size acaba? Hayır, anlamıyorum gerçekten ya. İşte hayvan düşmanlarına tokat gibi cevap falan diye böyle Golden Retriever'a saldırıyor, şey yapıyor. Sarılıyor gerizekalı. Kucağına terrier almış, terrierle poz veriyor falan. Hayvan düşmanlarına kapak olsun falan. Acayip kapak oldu ya şu anda. Var ya, kendimden acayip utandım. Haksız olduğum bir kez daha kanıtlandı. Ne kadar haksızmışım ben ya. Sen terrier'e saldırdığın zaman ben sokak köpekleri sorununda ne kadar haksız olduğumu şu an anlamış oldum. Golden Retriever'a Saint Bernard yok mu? AI'dan yapmışlar. AI'dan onu da yapmışlar. Saint Bernard falan koymuşlar böyle. Şuradaki şeyi yok ama. Saint Bernard'ların burasında tasmasında şey olur ya. İçki. Şarap mı koyuyorlardı oraya? Ne koyuyorlar? Brandy mi koyuyorlar? Öyle bir şey koyuyorlar da donan şeyler. Hani onu açıp da içsinler diye. AI'dan onu da yapmışlar. Saint Bernard altında da şey işte. AKP hükümeti beni katledecek. AKP hani onu da çok duymuşsunuz. Hep AKP derler. Çünkü şeyden dolayı. İşte sen bunu destekliyorsan AKP'nin adamısın. Yemeyin amına koyayım. Bir kere de yemeyin şunları ya. Normiler. Normi arkadaşlar. Bir kere de yemeyin ya. Bir kere de yemeyin ya. Şunu bir kere de yemeyin ya. Şunları bir kere de yemeyin. Ondan sonra biz kötü oluyoruz hep. Susacağım günü iple çekiyorum.
209 milyon para gelmiş. Toplam 10 küsür tane derneğe. Ulan aranızda para birleştirin. Bana 1 milyon dolar yollayın. 30. Hadi yuvarlak 30 milyon TL olsun. Bana 1 milyon dolar yollayın. Susayım artık ya. Yeter. Konuşmaktan bıktım ya. İnsanlara bir şeyleri anlatıp linç yemekten bıktım ya. Sernor, flörtleştiğim kızla aram bozuldu, yasayı destekliyorum diye. Yasanın desteklenmeyecek hiçbir tarafı yok ki. Yasada çünkü şöyle bir şey denmiyor ki sokaktaki köpekleri öldüreceğiz. Böyle bir şey denmiyor ki. Ve beni gerçekten şaşırttı. Ben hep diyordum ya size. Abi bu hükümet hiçbir şey yapmaz, yapmaz, yapmaz. Sonra bıçak kemiğe dayandığı zaman, yumurta kapıya dayandığı zaman bu sefer ekstrem önlem alır diyordum ya. Bu aslında çok ekstrem bir önlem değil. Olması gereken. Ben başta olsam neredeyse aynısını yapardım. Gelişmiş ülkelerde de böyle. Gelişmiş ülkelerde olay bu. Gelişmiş medeni ülkelerde olay bu. Siz sabaha kadar atıp tutun. İşte Avrupa'da ne kadar gelişmiş, Amerika'da ne kadar gelişmiş, Japonya'da ne kadar gelişmiş. Sabaha kadar atıp tutun. Kendinizi sanki bu ülkenin farklı, yani bu ülkeden farklı görün. Ama ondan sonra bu tür olaylara gelince gene Orta Doğulu'nuzu gösterin. Kötü bir yasa değil ki bence. Eğer çıkıp da şunu deserdi, çünkü ben ondan korkuyordum gerçekten. Çıkıp diyeceklerdi ki mesela bütün sokak köpeklerini öldüreceğiz. O zaman zaten o uygulanamazdı da. Çok fazla sokak köpeği var. Çok fazla sokak köpeği var zaten. Uygulanamazdı da bir. İkincisi de zaten arbede çıkardı. Arbede çıkardı. Mesela o Migros'un beslediği orada mahallenin köpeği var. Onu işte dönercinin önünde falan yatıyor falan. Onu kimse bırakmaz abi. Onu kimse bırakmaz. Yani sen adamın çocuğunu devlet olarak adamın çocuğunu zehirliyor gibisin yani. Onu yaparak. Onu kimse bırakmaz abi. Orada isyan çıkar. Orada isyan çıkar. O isyana ben de katılırdım zaten. Orada kimseye zarar olmayan hayvanlara hiç kimse bir şey yapamaz yani. Yaptırtmazlar. Maalesef kurunun yanında yaş dayanacak mı? Herhalde yanacak. Ama yasa olarak yanlış bir yasa değil. Doğru bir yasa. Tehlikeli olan, saldırgan olan, kuduz şüphesi taşıyan hayvanlar barınaklara götürülüyor. Tamam. Bak öldürülmüyor hemen. Barınaklara götürülüyor. Barınaklarda da uyutulup uyutulmayacağına kurul karar veriyor. Daha ne olsun lan? Şu an bu var ya, bak bu kesinlikle mesela Avustralya'da çok daha sert aslında kanunlar. Sokak kedisini bile öldürüyorlar. Uyutuyorlar. Sokak kedisini uyutuyorlar iğneyle. Bu çok daha insancıl bir kanun yani. Buna da itirazları şey işte. Dediğim gibi az önce demiştim ya. Yoruma çok açık. Ne demek saldırgan? Ne demek saldırgan olabilir? Saldırgan köpek ne demek? Evet abi, kurul bilmeyecek. Kurul bilmeyecek, feminist gözlüklü mama dernekçisi kadın bilecek abi. Neyin saldırgan olup olmayacağını. Ve çok ilginç bir şekilde Yüzsüz bir şekilde üste çıkıyor bu mamacılar. Mama derneğinde yani bundan gerçekten para kazanan insanlardan bahsediyorum. Bilinçsiz bir şekilde gerçekten hayvan sevgileri sömürülen ve ciddi ciddi sokaktaki bütün köpekler öldürülecek sanan ve bunun gazına gelip de bunu paylaşan insanlardan bahsetmiyorum. Onlar bilinçsizliklerinden yapıyorlar. Olabilir. Bundan nemalanan insanlardan bahsediyorum ben. Bakın arkadaşlar, işin gerçeği şu. Ben gerçekten hayırsever bir adam olacağım. Ve ben diyeceğim ki ben bu sokak köpeklerini çok seviyorum. Harbiden dernek alacağım, açacağım. Ve harbiden çok iyi para toplayacağım. Ve diyeceğim ki sokak hayvanlarının iyiliğini istiyorum. Aslında o kadar çok şey yapabilirsin ki her şeyden önce barınak yaparsın. Sen bu sokak hayvanlarının gerçekten iyiliğini istiyorsan barınak yaparsın abi. İki kısırlaştırırsın. Bir barınak yaparsın, iki kısırlaştırırsın. Bu arada sokaktaki maalesef kediler de kısırlaştırılmalı. Yani bize tamam biz seviyoruz onları. Çok tatlılar vesaire. Özellikle şey kediler yani tamamen başıboş kediler. Çünkü kedilerde de var. İşte terzinin baktığı kedi var. Şeyin baktığı kedi var. İşte her dükkanın aslında ya, değil mi? Her dükkanın bir kedisi vardır İzmir'de. Her arkadaşı mutlaka bir kedi bakar. Mesela seneler önce bir arkadaş parayla kedi almıştı. Çok garibime gitmişti. Şimdi birisinin daha, arkadaşım değil ama birisinin daha parayla kedi aldığını gördüm. Ne kadar saçma dedim. İzmir'desin, parayla kedi mi alınır lan? Dünyanın en saçma işi yani bu. Herkes kedi bakar İzmir'de. Kedi bakmayan da kedi bakar. Biz de baktık. Benim kediye alerjim olduğu halde kedi geliyordu buraya. Çıkıyordu, tırmanıyordu. Mama veriyorduk. Sonra neyse ki üst komşu sahiplendi kediyi. Güzel oldu benim için de. Mutlu oldum yani. Dışarıda kalıyordu çünkü geceleri. Hep aklım oradaydı, ondaydı yani. Bir gün gelmese merak ediyorduk falan. Ve çok güzel bir kediydi. Neden merak ediyorduk? Bir, şerefsiz insanlardan, ikincisi de köpeklerden. Çünkü burada çok gördük yani. Arabanın altına kedi giriyor. Her tarafından köpek kapatıyor böyle her yanından. İçeri sokmaya girmeye çalışıyor. Ağızlarını böyle sokmaya çalışıyorlar içeriye. Boncuk tabancası vardı bende o sırada. Yanlarına sıkıyordum. Yani götlerine sıksam ne olacak? Hiçbir şey olmaz da. Olsun. Gene de ben şey yapamıyorum ya. Ben yapamıyorum yani. Hani ciddi böyle bana saldıracak da veya işte ciddi böyle hani olması gerekecek, o zaman yaparsın. Daha yeni bir tane video paylaşmışlar ya. Kadının Rottweiler'ı mı ne, böyle agresif bir köpek. Adamı tutuyor, indiriyor aşağıya. Isırıyor, mısırıyor, parçalıyor falan. Vuruyorlar. Vururken hala daha kadın, köpeğin sahibi kadın bağırıyor. Vurma, vurma falan diye böyle. Geçmiş olsun. Sen kendi gireceğin hapsi düşün. Daha önce dedik ya, Amerika'da olsa kesinlikle hapisteydin sen. Türkiye'de nasıl oluyor bilmiyorum ama Amerika'da olsa kesinlikle hapisteydin. Geçenlerde bir tanesi civcivimizi kaptı. Kapacak tabii. 2 kere 2 4 yani. Bu kadar çok aç hayvan ne yapacak? Vurmasını istemiyorsan o ağızlığı köpeğe takacaksın kardeşim. Bakın o kadar değişik ki bizde. Acayip yani köpek sahibi olmak, onun da kesinlikle onun da değiştirilmesi lazım.
Yani belki de bazı köpeklere eğitim zorunluluğu gelmesi lazım. Daha önce size bahsettim ya. Amerika'da adam pitbull'la giriyor otobüse. İnsanların arasından geçiyor. Öyle bir eğitim almış ki pitbull. Ben diyorum ki şimdi sağa sola saldıracak, milleti ısıracak, hiçbir şey yapmıyor. Yanımdan geçiyor, yanıma geliyor, koltuğa oturuyor, dışarıyı seyrediyor pitbull. Hiçbir şey yapmıyor. Yanımdan geçiyor. Şu yanımda bir boşluk var, onun yanında pitbull oturuyor. Dışarıyı seyrede seyrede gidiyor. Düşün. Sonra abi bize bakıyorsun. Bizdeki insan o kadar yüzsüz ki köpeği havlıyor başka birisine, bu gülüyor falan. Daha yeni mesela bir olay anlatıldı. Benim birebir tanıdığım birisi anlattı. İşte köpeğiniz korkutuyor beni, niye havlıyor falan. İşte korkutsun diye falan diye gülmüş falan eleman. Şimdi sen orada o noktada mesela bilinçli olup polisi çağıracaksın. İşlem yapsınlar. Uğraşacaksın. Şimdi biz uğraşmadığımız için bu oluyor. Uğraşmıyoruz. Ben de uğraşmıyorum. Kimse uğraşmıyor ama uğraşmak lazım işte. Yurt dışında uğraşıyorlar. Uğraştıkları için. Şu o adama mesela bir kere işlem yapılsa, hiçbir şey olmasa bile o günü mesela karakolda geçirse o adam bir daha yapmaz bunu. Sadece bu kadar bak. Sadece o günü karakolda geçirecek. Bir daha yapmaz. Duruşmaya çıkacak belki. Bir daha yapmaz abi. Adam olur. Bizde öyle değil ki ama. Bizde maalesef küçük penisi olan, pipisi küçük olan gidiyor Doberman alıyor. Tabii bu tam tersi anlamına gelmez arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Yani Doberman'ı olanların pipisi küçüktür anlamına gelmez. Nasıl anlayacaksın? Çünkü eleman mesela şunu yapıyor. Mesela küçük pipiliği nasıl anlarsın? Küçük pipiliği şöyle anlarsın. Sen maç yapıyorsun. Doberman'ın tasmasını açıyor. Salıyor maçın üstüne. Doberman atlıyor topa. Dişleriyle patlatıyor topu. Bu da gülüyor orospu çocuğu. E şimdi sen abi benim pipim şu kadar diye bağırıyorsun. Benim pipim bu kadar diye bağırıyorsun sen. Şu an bağıra bağıra benim pipim bu kadar diyorsun. Biz hepimiz şu anda gördük. Senin pipinin küçüklüğünü şu an gördük yani. Ah yazık. Yazık. Yanına gideceksin ama şey diyeceksin. Ya kusura bakma, tedaviler var. Üzüldük, durumuna üzüldük. Gerçekten minicik pipim varmış demek ki. Çünkü böyle bir şey yapıyorsun. Doberman'ını getiriyorsun. Bir de zaten Doberman alıp Doberman'ını şey yapıp tasmasını açıp topu ısırtırıp ondan sonra bir de gülüyorsun. Çok üzüldüm adına. Peki ötüyor mu yoksa o da mı yok? Yoksa gizli gay misin? Yoksa bir siyasetçinin koruması mısın? Yani dışa vuramadığın bazı şeyleri bu şekilde mi vurmaya çalışıyorsun? O köpeği de o küçük pipiliği de ortaya... Vallahi köpeklere hiç kızamıyorum. Çünkü köpek köpek yani. Köpek köpek. Hep uyutulması gerekiyorsa bazı noktalarda o zaman uyutulur. O ayrı mesele de gene de kızmıyorum ki. Uyutulması gerekiyorsa uyutulur ama gene de kızmıyorum. Köpek köpektir çünkü. Bazı insanlar için de onu diyoruz ya. Şimdi her eli ayağı tipi şekli insan olanı insan diyorlar ama değil ki. İnsan gibi davranmayı bilmeyen çok fazla insan var. Onlara da kızmıyorum ama onların da bazılarının uyutulması gerekiyor. Çocuğu ölen anneye saldırmışlar ya. O ne alaka? Tipliler, CHP'liler falan varmış. Çocuğum bu köpekler yüzünden çocuğu ölen bir anne varmış da şov yapma falan demişler.
Gerçekten ruh hastalığı bu. Bak gerçekten ruh hastalığı. Gerçekten ruh hastalığı. Yani sen insanları bu kadar düşünmüyorsun. İnsanları bu kadar düşünmüyorsun. Ve bu adamların bu kanunu getirmesi için bu kadar insanın ölmesine bile gerek yoktu. Hiç kimsenin ölmesine gerek yoktu. İşin gerçeği bu kadar insan boşuna öldü. Bunların hiçbirisinin ölmesine gerek yoktu. Daha önce de dedik ya, çok tehlikeli, uçurumun orada bir viraj var. Sen oraya korkuluk koyman için insanların ölmesine gerek yok ama bizde var. İlla orada bir insan ölecek ki oraya korkuluk koyacaksın. İşte elektrik. Alın arkadaşlar, fotoğrafını çektim daha bugün. Fotoğrafını çektim. Alın arkadaşlar, bugün kendim çektim fotoğrafını. Üstüne basıp düştükleri, öldükleri, elektrik çarptıkları mazgallar. Size bir şey söyleyeyim mi? Ben bunun üzerinden yüzlerce kere geçtim. Çünkü vapura gitmek için bunun üstünden geçmeniz gerekiyor. Bu mazgalların üzerinden yüzlerce kere geçtim. Çünkü o vapur iskelesine giden sokağın ağzı bu. Yani şöyle göstereyim. Bunun üstünden geçiyorsun ve buradan vapur iskelesine gidiyorsun. Yüzlerce kere geçtim ben bunun üstünden. Onun üstüne basıp ölebilirdim. O gün vapura gitmeye çalışıyor olabilirdim. O gün vapura gitmeye çalışıyor olduğum için. Bir de size bir şey söyleyeyim mi? Ayağımda da sandalet vardı o gün. O gün ben dışarıdaydım. O gün dışarıdaydım. Ayağımda da sandalet vardı. Ve sandalet olduğu için de suyun içine sokuyordum ayağımı. Nasıl ayağımda sandalet var diye. Sokup sokup geçiyordum ayağımı. Ne olacak ki diye. Ama İzmir'de olduğumu unutmuşum. Eğer o gün vapura gitmem gerekseydi kesinlikle oradan geçecektim. Ve büyük ihtimalle ayağımı sokacaktım o suya. İşte bu kadar ucuz yaşıyoruz abi. Bu kadar ucuz yaşıyoruz. Kelebek etkisi. Mesela ben eskiden o gün Aikido'ya gittim. Aikido Bornova'daydı. Ama eskiden Karşıyaka'daydı. Karşıyaka'da o dönem bizim seans kapanmıştı. Seans kapandığı için Bornova'ya gittim tekrar. Seans kapanmasaydı şu an Karşıyaka'ya gidecektim. Ve bugün, daha doğrusu o gün oradan geçecektim ben de. Ya da herhangi başka bir sebep için de olabilirdi. Sadece 2 kişi ölmüş. Acaba elektrik lobisi de var mıdır? Oradan para kazanan. Can elektriğimizi niye kapatıyorsunuz diye. Elektriğimizi kapatmayın, kısırlaştırmayın diye. Trok. Belediye suçu Gediz'e atıyor, Gediz de belediye. İşte bu kadar. Gördünüz mü? İşte Türkiye. İşte Türkiye arkadaşlar. Peki bu nasıl çözülecekti? Tepede ben olacaktım. Erdoğan yetkileri olan, daha fazla yetkiye ihtiyaç yok. Ben olacaktım. O ona mı atıyor suçu? O ona mı atıyor? İkisini birden çağıracaktım. Kafalarını tokuşturacaktım. Oranın altını üstüne getirecektim. İşte olay bu. Bunun yapılması lazım. Kimin suçlu olduğu bulunacaktı ve ibretlik cezalar alınacaktı, verilecekti. İbretlik cezalar. Eğer sen bunu yapamıyorsan o ona suç atmaya, o ona suç atmaya tabii ki devam edecek. Tabii ki böyle olacak. Tabii ki böyle olacak. Hatırlıyor musunuz Putin ne yapmıştı?
İş adamları anlaşamadı da iş adamları anlaşamamıştı. Hepsini çağırdı. Oturttu sıraya. Kalem de verdi. Dedi ki şunu imzalayacaksınız. Bu kadar. Bunu imzalayacaksınız. Hepsine tek tek imzalattırdı. En son dedi ki kalemi geri ver. Sondaki adam kalemi vermedi. Kalemi geri ver dedi. Kalemi de aldı. Tek tek imzalattırdı hepsine. Sonra siktirin gidin dedi. Şu anda Erdoğan'ın bu yetkisi var. O da istese bunu yapabilir. Sağ olsun yetmez ama evetçiler sağ olsun. Padişah yetkileri var kendisinde. Bir arkadaşımız çok güzel söylemişti. Meşrutiyet dönemindeki padişahın şu an Erdoğan kadar yetkisi yoktu. Gerçekten öyle. Çünkü bir şey mesela Erdoğan bir şey isterse oldurtabilir. Ama meşrutiyet döneminde padişah bir şey isterse oldurtamayabilirdi.